Ay çok yorulmuşum ya. Aleyna hadi kalk.
Ay Ece. Ay, ay Ece ses yapma. Of gece zaten bütün gün nöbette kaldık. Çok yoruldum. Hiç kalkacak halim yok.
Ya hastaneye gitmemiz lazım, hadi kalk.
Ya var ya ameliyat ameliyat git şu Efe'yi de kaldır.
Ay.
Ya hatırlıyor musun ya dünkü ameliyatı?
Ay. Oh.
Kalp ameliyatı.
Hatırlamaz mıyım? Profesör doktor var ya canımızı çıkardı. Şunu da öğrenin bunu da öğrenin.
<gasps>
Baksana Efe yerlerde sürünüyor.
<laughs>
Efe kalk kalk.
Ay.
Hadi gidelim.
Tamam kalktım.
Bir kahvaltı yapalım ya.
İyi.
Ay merdivenden düşeceğim.
Evet bir kahve içip kendimize gelelim.
O kadar yorgunum ki.
Of.
Ya stajyer doktor olmak çok zormuş ya. Sürekli bir şeyler yaptırıyorlar. Ece benim kahvemi sen getirsene. Ay atayım kendimi şuraya.
Getireyim. Uyumak yok.
Size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani her her gün e, bir hasta gelince telefonla ararlar da ararlar da bizi.
Hı hı.
Bugün nedense aramadılar. Demek ki ne olacak? Bugün çok iyi bir gün olacak.
Ay umarım.
Sen öyle san.
Umarım. Yani hiç az hasta gelir. Dün zaten çok kalabalıktı.
Evet,
Yok oram ağrıyor, yok buram ağrıyor.
evet.
Bir sürü hasta vardı.
Çünkü normalde biz kahvaltı edemeden birileri arıyordu ve gitmek zorunda kalıyorduk. Bugün şanslı günümüzdeyiz bence.
Hı, olabilir. Oh be kahve iyi geldi.
Evet ben kendime geldim.
Tamamdır.
Bir şey yemeyeceğim.
Ben de mutluyum ya.
Elma yiyeceğim. Çok yorgunum zaten. Sabah saat kaç biliyor musunuz? Bakayım.
Kaç olmuş bakayım.
Ay
Sabah saat beş şu anda.
Of
beş altı arası değil mi?
Evet.
ben de şöyle uzanacağım biraz daha. Oy, daha uykum var ya.
Ay,
Evet benim de. Hadi gidelim artık. Hadi kalkın gidelim artık.
Ya dur
tamam.
Aa,
acelemiz mi var ya? Durun ya. Ece şuraya baksana. Hmm, Alarmı gece kurmamıştık ya hani geldiğimizde.
evet. Ay baksana alarmı kurmamışım. Ya şuna bak ya.
Aa, ama ne dedim ben sana? Şanslı günümüzdeyiz. Hırsız da girmemiş.
Evet ya aman aman ha.
Ne alaka ya?
Evet.
Hadi gel Aleyna yatalım biraz.
Hop.
Ay of sıkıntıdan patlayacağım.
Tamamdır. Ben de.
Ay ben de. Ay ne oluyor?
Hadi gidelim mi?
Ne oluyor?
Aa!
Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Deprem.
Hemen kendinizi korumaya alın.
Oh, tamam. Hemen şöyle masanın altı masanın altı.
Of çok büyük bir deprem.
Masanın altına geçme.
Efe masanın altına hiç girelim mi? Kirişin yanında duracaksın. Oturma pozisyonu alın.
Koşun.
Çabuk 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 kafanızı koruyun.
Tamam.
Olamaz.
Oo!
Of çok büyük bir deprem.
Evet. Ah.
Beni de bekleyin oraya ben de geliyorum. Ay imdat.
Gel çabuk gel.
Ben de geliyorum.
Köşeler en iyisi.
Bitti mi?
Bitti galiba. Olamaz.
Tamam.
Bitti galiba. Aa, devam ediyor.
Hayır.
Eğilin, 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 eğilin.
Koşuyoruz kapıya, tamam mı?
Düştüm. Aa,
Tamam, dışarı çıkalım, çabuk olun.
Abi koş. Çıkıyoruz dışarı. Koşun.
Efe hadi çabuk ol.
koşun.
Hmm, açıl. Tamam.
Ah.
Atlayın arabaya, atlayın.
Evet evet, hemen şeye gidelim, hastaneye gidelim.
Ya.
Ay, insanlara ne oldu acaba? Etrafa bakın. Ne hale gelmiş.
Ya ben de bugün şanslı günümüz diyordum ya.
Nazar değdirdin işte.
Aman Allah'ım. Ambulanslara bakın. Hemen hemen hastaneye koşalım.
Olamaz. Kaç hasta var acaba? Oh, hayır.
Oo, bu ne?
Aa, insanlara baksanız. Aman Allah'ım, hemen şunları hemen yerden alalım.
Tamam tamam tamam. Hemen yerden alın, hastaları yatırın.
Tamam tamamdır.
Evet evet evet, şuraya.
Tamamdır, hemen alalım.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şuna bakar mısın insanlar? Ne
Tamamdır ya.
Aldım ben birini.
kadar çok şey olmuşlar.
Ha,
Ben de aldım birini, yatırdım. Götüreyim, şurada ne
Ee, bunları ne
tamam ben
var?
yapacağız? Daha çok var. Çok kişi var.
ben de hemen birini alayım.
İnsanlar, ben bir tanesini X-ray'e attım hemen.
Tamam. Ameliyata alınması
Ben
Bunu da alayım.
gereken var mı?
ben birisini aldım. Çok kötü görünüyor.
Ece neredesin?
Buradayım buradayım. Orada başka biri yatıyor.
Boş yer kalmadı.
O
Hastane mahvoldu. Aman Allah'ım.
Evet.
Ameliyathanede yer var mı?
Yok.
Her yer dolu. Nerede bakacağım ben bu insana?
olamaz.
Şu masanın üstüne atabiliyor muyum?
Masanın üstüne niye atıyorsun?
Hı. Yer yok Ece, görmüyor musun? Ece şuna bak gel.
Evet. Ne yapacağız?
Şunlara bakar mısın Ece? Yardım et.
Daha bir sürü insan için e, yer lazım bize.
Masalara koyun, masalara, masalara.
Eh tabi. X-ray'deki bitti mi?
Tamam,
Tamam.
Heh,
X-ray'deki bitti.
tamam al.
tamamdır, hemen birini daha aldım ben.
X.
Efe, Efe hemen şeyi ilk yardıma başla. Sargı beziyle şeylerini sar.
Tamam tamam.
Tamam.
Ay ben de sedyeyi alayım hemen.
Ben bir tanesini sedyede tutuyorum.
Tamam tamam, boş sedyelere.
Hemen şöyle ben de alayım.
Bakmam lazım. Ben ameliyattakiyle ilgileniyorum.
Tamamdır.
E bu çocuğu ne yapacağım ben?
Evet. Ben Luna hemşireye de yardım edeyim, sedye alsın.
Tamam.
Hı.
E,
Tamam, daha kaç kişiye bakacağız?
Aman Allah'ım.
Olamaz.
abi ne, ne biçim bir nazar değdirdin. Ya bir şey diyeceğim. İki dakikada her yerde kırılmış, dökülmüş.
Aa, bir tanesi hamileymiş. Dikkat edin, dikkat edin, sakın röntgene sokmayın onu.
Evet.
Tamam tamam. Ona dikkat et abi, dikkat et ona.
Ben hep
Benim bunu bırakmam lazım.
tamam.
Hı.
Olamaz. Tamam tamam, yok bir şey, tuttum onu.
Aa, işte hemşire, baksana hastalar bile hastalara yardım ediyor. Tamam.
Tamamdır. Şimdi ne yapacağız bunları?
Tamam, ben ameliyattakiyle ilgileniyorum.
Tamam.
Hı.
Tamamdır.
Tabii tabii sen Ece ameliyattakine bak.
Tamamdır. Biz burada bekliyoruz Ece.
Kalbi tamam. Kalbi iyi.
Biz burada bekliyoruz seni Ece. Sen hemen e, iyileştir yani. E, göz at, kontrol et. Biz de sonrakini sonrakini alırız.
Ben de buradakilere yapayım, yardım edeyim. Şunu bırakayım. Ece bunun açık yarası var. Hemen ameliyat etmem gerekiyor. Ameliyathane boş mu? Kan, kan var.
Boş boş getir.
Çok fazla kan var.
O zaman bununla sen ilgilenemezsin. İkimiz ilgilenebiliriz. Çabuk bu
Benim tuttuğum
Tamam.
kızı almam lazım.
şu anda benim tuttuğum e, çok fazla yaralı değil ama yine de e, kontrol edilmesi lazım.
Efe sen onu götür ameliyathaneye.
Gelebilir miyim?
Geç.
Bu kız bayılmış galiba ya. E, abi o zaman sen öyle tut. Ben hemen onu böyle şey yapayım.
Tamam.
Tut tut, bir şey olmasın.
<coughs> Ay Allah'ım, en çok kafa travması var. Baksanıza kafasında koluna şeyler gelenler, betonlar gelenler. Allah bilir insanlar dışarıda ne kötü durumdalar. Biz burada hastanede bu kadar insan varsa. Değil mi Ece?
Evet bir dakika, iğne yapıyorum.
Evet, ne yapacağız?
Tamam. Abi tut, bir şey var mı?
Tamamdır bu.
Olamaz abi.
Evet.
Çocuğun kulağına kulaklık batmış.
Ay nasıl çıkaracağız şimdi onu?
Olamaz.
Aletler sterilize değil. Bütün aletleri kullandık.
Evet, yani beklediğimizden de fazla yaralı çıktılar.
Evet.
Tamamdır. Sen, sen birazcık dinlenmelisin.
Buradaki hastalar çok şey.
Daha bir sürü hasta var.
Abi sen o belki hastayla ilgilen. Çünkü o çok büyük yaralı. Kulağına şey batmış. Ben de bu kızla ilgileneyim.
Tamam. Hemen ilgileniyorum.
Tamam.
Hı hı.
Abi sedyeyi getir hemen.
Sedye. Tamam. Ama benim sedye dolu şu anda.
Allah'ım hiç yer yok.
Tamam. Hemen götürmem lazım. Boş olan yatak yok mu?
Böyle olmayacak. Ben hemen ambulansın arkasında tedavi ediyorum.
Yok. Tamam. Aa arkadaşlar arkadaşlar profesör doktor geldi.
Çok şükür. Bir yardım edecek birisi geldi bize. Ay lütfen. Biz böyle yani stajyer doktoruz, her şeyi bilemiyoruz ki.
Ne yapalım?
Hiç hayatımda bu kadar çok yaralıyı bir arada görmemiştim.
Şuraya yat. Hı. Ay! Nereye? Doktorum.
Ece gel dışarı bakalım, dışarıda buradakiler bitmek üzere zaten.
Tamamdır.
Tamam. Ben de şu kızla ilgileniyorum.
Efe ambulansı gel sür. Neredesin?
Tamam. Ben ambulansın arkasındayım. Tedavi ediyorum.
Tamam Efe gel, ben bindim ambulansa.
Hemen.
Etrafa göz atalım. Ece.
Ben ambulansın arkasındayım.
Ece gel.
Ben de burada birini tedavi ed- ediyorum.
Heh, tamam.
Hemen bakayım.
Ece gel şu ambulansı sür hadi.
Aleyna,
Hı.
Heh,
Aleyna arkaya bin arkaya. Orada tedavi et hastayı.
Tamam.
tamam tamam ediyorum.
Aleyna arkaya bin.
Heh, bindim.
Tamam ben de bir tane arkaya biri binsin. Çok fazla hasta var. Ne yapacağız?
Yavaş Efe. Efe.
Ben de hemen e, başka hasta var mı diye bakayım şehirde.
Tamam Ece, Ece'nin yanına gidelim. Efe gel buraya.
Tamam.
E, tamam Ece neredesin?
Buradayım buradayım, hastanedeyim.
Tamam şu ambulansa bin hadi.
Geliyorum geliyorum. Buna mı?
Tamam gel. Şu şu gel.
Tamam. Hastayı bindirin. Hasta var, hasta var.
Efe hangisisin? Burada bu değil mi Efe?
Tamam. Siz bununla evet siz bununla ilgilenin.
Burada başka başka hasta var.
Ben diğerlerine bakayım hemen.
Abi buradaki hastayla ilgilen.
Hayır tamam. Ece, Ece.
Tamam bekleyeyim. Şimdi hemen
Diğer insanlara da yetişmemiz lazım.
Buradayım buradayım.
Gel buraya Ece şu ambulansa sür.
Tamam geldim geldim.
Baksana ambulanstan anons geçiyorlar. En az yüz tane insanı göçüklerin altından kurtarmışlar. Çabuk.
Gel gel gel.
Acil yardım diyor. Bu mu?
Evet bu.
Bindim hadi gidelim.
Etrafa bak.
Etraftaki şey evet evet o şeyin oradaki büyük binaların oradaymış. Ay her yerde insanlar yardıma ihtiyacı insanlar var.
Sireni açıyorum.
Efe dönün. Oh, diğer tarafa gidelim.
Hızlı ayarlayayım, belki çok yardıma ihtiyacı olan insanlar vardır.
Evet Ece kırmızı ışıkta geçebilirsin. Etrafa bakar mısınız? İnanamıyorum.
Baksana. Her yer mahvolmuş.
Allah'tan biz kurtulmuşuz başımıza bir şey gelmeden.
tamamdır.
Ama bizim evi de gördün nasıl sallandı.
Evet duvarlar şey oldu. Ay Allah'ım Ece ben çok korkuyorum. Çok büyük bir depremdi.
Evet.
Tamamdır.
Ouch. Aa, olamaz.
Tamamdır. Ameliyat ettim. Gelin hemen.
Abimin yanına gidelim.
Ameliyathaneye gelin. Başarılı geçti.
Tamam.
Kulaklıktan bir şey geliyor. Atla Aleyna.
Atladım hadi.
Bakın bebeği oldu.
Aa, evet birisinin bebeği olmuş.
Burada hiç insan kalmamış.
Etraf çok kötü.
Galiba bütün insanları şeye götürmüşler, hastaneye.
Evet Brookhaven Hastanesi'nde herkes demek ki. Hadi gel.
Olamaz düştü. Neredeymiş o şey ya?
Hastaneye alınması gereken var mı? Evet, burada bir kız. Ameliyathaneye gel.
Şöyle hemen. Tamamdır. Hemen.
Kalbine bakıyorum.
Her yer dolu.
Yardım ekip lazım. Yardım ekip lazım.
Evet ne yapacağız bunları?
Her yer dolu.
Ameliyathaneye gelin.
Heh. Of insanlar bayağı bir azaldı. O kadar çok kişiye yardım ettik ki değil mi Ece? Geldim. Benim elimde de birisi var ama bak bebeği olan kişiyi taşıyorum ben.
Gel gel. Tamam. O, onun bebeğini şeye götür, bebekhaneye götür.
Ay tamam.
Tekerlekli sandalye nerede? Ben göremiyorum tekerlekli sandalyeyi bulamadım.
Tamam. Bu kızın hayatı çok kötü.
Hmm. Şöyle hemen bakalım bakalım bakalım.
Tamam.
Hemen
Bebek bölümü neredeydi ya?
Yani bilmiyoruz ama
şu kulağına da bak.
Artık kafa karışıklığı yaşıyorum.
şurada bir yerdeydi herhalde. Ben
Tamam bakayım. Kalbi iyi, tamam, kalbi iyi durumda.
ben de bir, bir an, bir an kafam karıştı benim de.
Of, buldum sonunda.
Hastaların yarısı iyi, yarısı kötü. Bu bir, biraz burada dinlenmesi lazım bu kızın.
Ha, ben de bakayım şöyle.
Tamam sen bak.
Tamamdır.
Ah, bu hasta gene bayılmış. Baksana hastalar bile kendi hastalara yardım ediyorlar.
Evet evet o hemşireymiş. Luna yazan ben eski hemşireyim dedi.
Tamam o yardım edebilir ama
Düştü
bir şey diyeceğim, doktorumuz. Hemşire doktor yaralanmış. Karnında büyük bir yarası var.
olamaz.
Aman Allah'ım Ece.
Acil ilaç lazım, acil ilaç lazım.
İlaçlar tükendi, her şey tükendi. Bu deprem bizi mahvetti.
X-ray'i alıyoruz.
Olamaz. Ne yapacağız?
Oh Ece.
Of.
Her yer dolu, X-ray sırası dolu.
Abi.
Baksana. Bendeki şey çok acil ama bak bakar mısınız? Kafası kanıyor. Sanırım e, kafasındaki kemik kırılmış.
Olamaz. Çabuk onu has- e, ameliyathaneye götür, bakman lazım.
Ama ben daha önce hiç kafa ameliyatı yapmadım ki.
Yardım ederim sana.
Tamamdır. Ne yapacağız?
Bu kızın da burnunun arasında bir şey var.
<chuckles>
Hı,
Geldim geldim yardıma geldim.
geldin mi?
Hastanede iki kişi yatıyor.
Evet şu bir tanesini ben koydum.
Oo.
Bir tanesi de ölmüş ölmüş. Şunu at. Şimdi morga götürün.
Tamam.
Ölmüş olanı morga götürün. Öbürünü ameliyat yapalım.
Öbürünü ameliyat yapacağız da diğerini nasıl kaldıracağız? Diğerinin altında.
Onu şey yap kucağına al Ece. Dur ben alayım onu ölmüş olanı.
Tamamdır. Ben bunları da kapattım.
Tamam ben de şu kıza bakayım.
Of sağ olsun bak şu hemşire de yardım etti.
Oo.
Ben gidiyorum Ece şuradaki insanlara bakacağım. Yine bir sürü insan gelmiş.
Nasıl olur?
Olamaz. Bazıları ölecek.
Efe en az yedi tane öldü benim az önce.
Sakin olun.
<chuckles> Olamaz ya.
Ölüleri de getiriyorlar. Morg da doldu.
Ne yapacağız şimdi biz? Olamaz ya. Olamaz.
Doktor bey siz ilgilenin. Benim başka hamile olan kadınla ilgilenmem lazım.
Tamam o zaman.
Hı.
Tamamdır. Yani bu böyle olmayacak. Ben birazcık ambulansla gideyim oradakilere bakayım.
Ece geldim Ece. Bak ismi Suat'mış Ece.
Koş koş yetiş.
Şuna da yardım edelim.
Tamam da ameliyathane doldu.
Tamamdır.
Of Ece, Ece çok fena oldu. Ben dayanamıyorum artık, çok yoruldum.
Ben de Zeyn-
<laughs> Da hasta olacağım şimdi.
Şeyi arar mısınız?
Zeynep Hanım iyi.
Sadece evet şurada bir hemşire daha vardı. Ondan da yardım isteyelim.
Yardım isteyin hemşireden.
Oo, Duru ya help. Hop.
Bu kız diğer azıcık iyi ya. Kafasında büyük bir k- e, kırıklık var.
Şu baksana benim elimdeki hastaya yardım edelim Ece gel. Aynı anda iki kişi ameliyat edebiliriz. Heh, gel.
Geliyorum.
Ece gel. Duru hemşire de geldi. Ece gel.
Tamam tamam.
O anestezi versin.
Geldim.
Ameliyathanedeyiz. Gel. Çünkü ben şimdi bunun şeyini açacağım. Göğsünü açacağım.
Geldim. Elimde başka bir kız var benim.
Heh, onu da koy oraya, sırayla yapalım.
Tamam. Suat'a yardım et. Suat'a yardım et.
Evet, bir saniye. Ediyorum Ece.
Geldim. İşlerim bitti geldim. Tamamdır.
Abi koş koş Zeynep Hanım'la ilgilen.
Nerede Zeynep Hanım?
Burada burada burada. Al abi Zeynep Hanım'ı. Ben de hemen Aleyna'ya yardım edeyim. Olamaz, ne oldu?
Olamaz.
Çok çok kötü.
Aa, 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 aa,
Ben hallederim.
Efe'ye de bir şey oldu. Efe.
aa, çok yoruldum. Ve kendimi iyi hissetmiyorum.
Efe bayıldı. Ece koş.
Geliyorum.
Oo.
Diğer hastaya dikiyorum. Tamam geliyorum hemen. Abi iyi misin?
Evet, ne oluyor?
Biri sana yardım etti. Emirhan hemşire. Allah'ım Efe kafan se- sedyeye mi sıkıştı?
Ne oluyor? <laughs>
Aman Allah'ım Efe koş, şuna
Evet.
<laughs> Geliyorum.
bakar mısın?
Geliyorum.
Efe'nin kafası sedyeye sıkışmış.
<laughs>
<laughs> Ece koş.
<laughs>
Abi iyi misin?
Nasıl kurtaracağız seni?
Herkes...
Aa, çok acıyor kafam.
Hemşire. İlaç yok mu? İlaç ilaç.
Ece. Önce Efe'yi kurtarmalıyız.
İlaç.
<laughs>
Ya ne oluyor ya?
Hop.
Abi kucağıma gel.
<laughs>
Ay.
Efe.
Nasıl geleceğim kucağına?
Hadi gelin hastanenin dışına gidelim. Takip edin.
Haydi gidelim.
Oh!
Oops. Herkes gelsin.
Ya ne oluyor? Hadi gelin. Ben sizi burada bekliyorum.
Geldik.
Hastaneden sürü çıkıyor. Şuna bakın.
Evet ama yani az da ölen varsa neredeyse çoğu kişi iyileşti.
<laughs> Evet.
Evet, çok kişiye yardım ettik. Çok hastamız vardı.
Hala içeride olanlar var mı? Yoksa bitireyim mi?
Dur bakayım. Geliyorlar, geliyorlar, geldiler. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda e, deprem oldu ve en az burada otuz kişiyle ilgilenmek zorunda kaldık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Like like like.
Like.